Şaka maka bir şey diyeceğim, biz harbiden şansa yaşıyoruz. Trafiğe çıkıyorsun, öldürülme ihtimalin var. Sokağa çıkıyorsun, köpekler tarafından yenme ihtimalin var. Veya rastgele birisi sırf ona baktığın için seni öldürebilir. İşte tam olarak Türkiye'yi bu şekilde tanımlayabiliriz. En azından gözümüz arkada kalmaz. Bizi öldüren kişi ömür boyunca hapis yatar diye düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Sadece siz öldükten birkaç yıl sonra yüksek ihtimal o kişi birisini daha öldürecek. Günlerdir ihmalsizlik haberleri yüzünden ölen bir aile, trafikte bir kavga yüzünden dövülerek öldürülen yaşlı bir amca veya ehliyetini kasaptan almış birisinin hunharca birilerini ezmesi. Bunlar dünyanın herhangi bir yerinde yaşansa cezası var ama Türkiye'de yok. Belki de burada yıllardan beri adaletsizliği eleştiriyoruz ama değişen hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şeyin olmaması da belki de bizim sorumluluğumuzda. Bizler bu zamana kadar hiçbir şey sesimizi çıkartmadık. Bazı kişiler gözlerini açana kadar iş işten geçti ve görüyorsunuz artık bu durumdayız. Bugünkü olayı anlatmadan önce lütfen hassas kalpli arkadaşlar dikkat etsin. Çünkü benim için bile bu olay gerçekten yürek burkan cinsten. Haberin bayağı bir detayı var. Bugün her detaya kadar inceleyeceğiz ve bir ülkede adaletin eksikliğinin nelere yol açacağını bugün çok iyi öğreneceksiniz. Bu görselde gördüğünüz adamın ismi Abdullah Coşkun. Bu adamın yüzünü ve ismini asla ama asla unutmayın ve hep yaşatmaya devam edin. Abdullah altmış sekiz yaşında Giresun'da yaşayan bir emekliydi. Kendisi üç yıldır kanserle savaşıyormuş ve bir hafta önce bu savaşını kazanmış. Savaşını kazandıktan bir hafta sonra bir trafik kazası geçiriyor. Bu trafik kazasında da hiçbir şekilde yara almıyor. Abdullah Coşkun'un aracına bir otomobil arkadan çarpıyor. Arkadan çarpan kişi ise tabiri caizse anası ve babası tarafından eğitilememiş otuz sekiz yaşında bir hayvan. Bu hayvan arkadan çarptıktan sonra bu yaşlı çifte saldırmaya başlıyor. Öncesinde aracına saldırıyor. Abdullah Coşkun camı indirdikten sonra yüzüne yumruklar almaya başlıyor. Ve daha sonrasında Abdullah Coşkun'u zorla arabadan indiriyor. Ve arabadan indirdikten sonra Abdullah Coşkun da yerde tekmeliyor. Bu cani yerde tekmelemeye devam ederken Abdullah Coşkun'un karısı kocam daha kanseri yeni yendi, lütfen vurma diyor. Ama cani tabii ki de bunları dinlemeyip Abdullah Coşkun'u oracıkta öldürüyor. İddialara göre altmış sekiz yaşındaki Abdullah Coşkun'un kalbine çok fazla darbe aldığı söyleniyor. Bu olaydan sonra maalesef ki Abdullah Coşkun hayatını kaybediyor ve cani tutuklanıyor. Şu anlık tutuklanmış olabilir ama ben tabii ki de yargı sürecini de takip edeceğim ve olabildiğince bunu sosyal medyaya taşıyacağım. Çünkü bizim ülkemizde artık her şey sosyal medyadan yürüyor. Bunları sizler de biliyorsunuz. Mesela örneğin geçen günlerde bir cani masum bir kedinin canını almıştı ve o olay sosyal medyada bayağı bir popüler olduğu için o arkadaş en üst sınırdan ceza almıştı. Yanlış hatırlamıyorsam iki yıl dokuz ay gibi bir ceza almıştı ve bu da alınabilecek maksimum cezaydı. Şu anlık yapabileceğimiz tek şey bu tarz olaylara ses çıkarıp bunları videolaştırmak veya videolaştıranlara destek vermek. İlla videolaştırmak zorunda da değilsiniz. Gidip bir tweet atarsınız, bu da bir şey. Gidip bir story paylaşırsınız veya eylem yaparsınız, bu da bir şey. Sonuçta bunlar bizim en doğal hakkımız ve adalet istemek, adaletin yerini bulması da en doğal hakkımız. Ben trafikte veya sokakta giderken rastgele bir biçimde ölmek istemiyorum. Artık şu korkuyla yaşamak gerçekten gına getirdi. Abi ben zaten dışarı çıkmıyorum, arabaya binmiyorum, trafiğe çıkmıyorum diyor olabilirsiniz. E yarın bir gün anneniz babanız bu şekilde katledilirse ne olacak? Veya ileride çocuğunuz bu şekilde katledilirse ne olacak? O zaman yine aynı şeyleri söyleyebilecek misiniz?
Lütfen mantıklı konuşun. Ben ileride çocuklarıma ve bu ülkenin gençlerine daha iyi bir gelecek bırakmak istiyorum. Bizim atalarımız bunlar için canından vazgeçti. Fakat bazı kişiler bu olaylar hakkında bir cümle bile kuramıyor. İşte benim de asıl tilt olduğum nokta bu. Kendilerini halkın adamı diye tanıtan bazı insanlar bu olaylara ses bile çıkartmıyor. Ses çıkartmıyor diyorum ama bir tweet, bir story bile atamıyorlar. Yapacakları şey tabii ki de gidip adaleti değiştirmek değil. Sadece bu olayın yayılmasını sağlamak. Videonun başında da dediğim gibi sadece bu tarz olaylara ses çıkartarak bu olayları değiştirebiliyoruz. Fakat yine de bu adamın birkaç sene sonra çıkmayacağının garantisini kimse veremez. Çünkü bizler Türkiye'de yaşıyoruz. Bu ülkede her şey olabiliyor. Şimdi kendimi birazcık tekrar ettim. Kusura bakmayın ama bir olay daha var. Bu habere giren haber kanallarını gerçekten kınıyorum. Mesela bu haber diyor ki Giresun'da altmış sekiz yaşındaki Abdullah Coşkun yara almadan kurtulduğu trafik kazasının ardından çıkan kavgada hayatını kaybetti. Şimdi bunda ne var diyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar çok önemli bir yere atlıyorsunuz. Trafik kazasının ardından çıkan kavgada diyor. Arkadaşlar burada herhangi bir şekilde kavga çıkmadı ki. Burada Abdullah Coşkun tek taraflı olarak dövüldü ve dövülerek öldürüldü. Çoğu haber kanalı bunu yazamıyor. Neden yazmıyorlar bilmiyorum ama bu da bir çarptırmadır. Bu da bazı şeylerin yumuşatılmasıdır. Twitter'daki para kazanma politikalarından olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de bunlar kesin değil ama bu kadar yumuşatılmasındaki sebebi ben kesinlikle anlamadım. Olayı olabildiğince abartarak anlatmak bizim işimize gelmez mi? Tabii ki de olmayan şeyleri olmuş gibi anlatmayacağız ama olan şeylerin de üzerine basmadan anlatmazsak nasıl yayılacak bu haber? Veya insanlar nasıl doğru bilgiye ulaşacak? Aman insanlar bizden soğumasın, aman insanlar sayfamızı terk etmesin diye bir yerlerinizi yırtıyorsunuz. Orada altmış sekiz yaşındaki bir adamın hayatı bitiyor. Adam üç yıldır kanserle savaşıyormuş ve kanseri de bir hafta önce yenmiş. Bakın ben bu detayları gördükten sonra bile yıkıldım. Ama olayı daha da derinlemesine araştırınca daha da derin şeylerin olduğunu öğrendim. Özellikle sadece bir tweet'e bakarak ben bu videoyu yapsaydım çok daha yumuşak konuşacaktım belki de. Ve belki de olayın gerçeklerini bilmeden bu olayı saçma sapan şekilde yayacaktık. Bu tabii ki de benim sorumluluğumda olan bir şey ama büyük haber sayfalarını takip eden kitle belki de şu anda yanlış anlaşılmalar içerisinde. Şu anda çok abarttığımı düşünüyor olabilirsiniz ama çok falan abartmıyorum. Birazcık kafanızda mantığı oturtun, zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve tekrardan dediğim gibi lütfen bu olaylara karşı sesinizi çıkartın. Sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.